Oğlum sen hasta sıkıntılı bir herif misin ya sen ha? Lan çıkarsana şu maskeyi, sabahtan beri takmışsın çıkarmıyorsun. Sen bana ne dedin? Abi ikisi birlikte olursa öldüreceğiz. Biri var biri yoksa öldürmeyeceğiz. Niye sıktın herife?
Kime?
Ya o işte gözlük ya.
E tamam işte Ersoy'a sıktım zaten.
Ya adı her ne işte, niye sıktın niye?
Tutamadım kendimi. Tutamadım, tutamadım. Allah Allah ya. Hep sizi mi tutacağız? Biraz da siz bana mukayyet olun Cumali Bey.
Bak. Yalnız bu böyle devam edemez. Çeto ve Mahsun ava çıktılar. Er ya da geç bana ulaşırlar. Bunun ne demek olduğunu biliyor musun?
O olacakla öleceği çare yok Ersoy. Tek derdim bu olsun be ya.
Bu yalnız benim derdim değil. Eğer ölürsem senin de işine yaramam. Bu iş böyle devam etsin istiyorsan benim bu yükün altına hiç girmemem lazım. Okey?
Tamam. Bir yolunu bulacağım. Sen bu gece oraya gel. Teslimat orada ol. Gerisini bana bırak.
Lan bebe bırak gitsin bebe. Lan yanından ayrılma.
Ne yapıyorsun lan sen? Az kalsın öldürecektin beni.
Ölmeyeceksin, korkma. Sadece toprağa gideceksin. Sonra toprak olacaksın. Sonra sularla birlikte bir çiçeğin bedenine yerleşeceksin. Oradan özüne kavuşacaksın. O çiçeğin özüne belki bir arı konacak. Belki, belki o arı ben olacağım.
Vay be. Hey! Ha Ersoy. Ölmeyeceksin ama yaralanacaksın. Ağır yaralanacaksın. Değil mi? İyiyim, iyiyim. Ne yaptın lan manyak? Üzerimden yük al demedim mi? Çeto kendisi için kurşun yiyen bir adamdan şüphelenir mi sence? Yük al dedin, aldım. Karşılığında da minnacık bir kurşun verdim. O kadar olur. Olur olur. Ah. Ah. Abi hadi.